Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün Roblox asansör oyununda dün tamir ettiğimiz asansörün tamirine devam ediyoruz bugün. Biz yaptık fakat kayıtta sıkıntı oluştu. Hani bayağı tamir ediyoruz zaten. Şöyle parçalardan görebilirsiniz. İçine ettik ortalığın. Arkadaşlar o yüzden sadece bu sefer maalesef yaptıklarımızın üzerinden geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar bunun iç kapı operatörü sıkıntılıydı kabinin. Biz de başkasını taktık. Şu görmüş olduğunuz kapı operatörü. Ondan sonra şöyle kontrolcüyü birazcık daha şey yaptık. Öyle anlaşılır olsun diye yazı yazdık üstüne. Onun dışında buraya bir tane de Carload monitör ekledik. Bizim için burada en uzun süren şey kapı operatörü oldu. Bir de şu rayların tekerleğini görüyorsunuz bakın. Bunlar rayları tam tutamıyordu. Biz de bunları da tamir ettik. Yani artık rayları daha sıkı tutuyor. Bu şekilde bu asansöre yeni şeyler getirdik. Şimdi bunları bir güzel test edelim. Bari testini yapalım bu sefer. Asansörü çağıralım. Şu ışığı kapatalım da. Daha asansöre eklenecek çok şey var bu arada. Şimdi bu kapı operatörünün ve yaptığımız ray tekerlerinin testini yapıyoruz şu anda. Şöyle 0, 1, 2, 3. Evet, gayet sürtünmeden, yani ses çıkartmadan gidiyor. Sıkıntısız bir şekilde. Mesafe de iyi. Evet, bu katta da gayet güzel bir şekilde kapı operatörümüz çalışıyor. Şimdi bugün yapmadığımız tek bir şey kaldı. Kuyudaki mantar stopu birazcık daha sağ tarafa çekeceğiz. Bunun nedeni şuradan hani şöyle göstereyim. Şuradan böyle direkt bakınca hani buradan bunu çekebiliyorsunuz böyle direkt. Bunu birazcık daha bu yüzden sağa çekeceğiz. Beyler gelin.
Bu videoda bayağı şey yaptık ama maalesef işte kayıt programının azizliği. Yani. Evet. Arkadaşlar hemen şurada görmüş olduğunuz üzere mantar stopumuz bulunuyor. Şimdi bunu birazcık daha sağa çekelim. Evet arkadaşlar şöyle bunu şöyle birazcık daha şuraya çektiğimiz zaman bakalım sorunumuz çözüldü mü? Gelin beyler. Önce birinci kata çıkacak, sonra gelecek. Hemen kontrol edelim. Evet, görmüş olduğunuz üzere artık stopumuz çekiliyor mu? Hala çekiliyor bunu. O yüzden birazcık daha sağa çekeceğiz veya başka bir yere koyacağız. Evet arkadaşlar hemen. Şimdi biz bunu birazcık daha sağa çekersek tekrar deneyeceğiz. Artık olmadı. Yerini değiştireceğim. Şöyle koyalım. Sıkıntısız. Bu mesafeden ben olacağını artık hani sanmıyorum. Bir bakayım. Bu arada galiba gen olacak. Biz bunu şuraya koyalım mı? Şöyle. Şuraya koysak veya buraya koyalım. Aynen biz buraya koyalım. Yok, buradan ağırlık iniyor. Direkt buraya koyacağız veya buraya koyacağız. Evet, burayı iyi. Arkadaşlar şu şekilde şunu şuradan şöyle alıyoruz. Evet arkadaşlar şimdi bunu şöyle bir geriye doğru bir itelim. Evet. Sonra birazcık şöyle sola doğru çekelim. Sonra azıcık yukarıya kaldırıp birazcık daha şöyle. Böyle iyi arkadaşlar. Asansörü de engellemeyecek. Hemen bunu da bir deneyelim. Evet arkadaşlar hemen deneyelim. Stopumuzu bakalım. Evet, görünmüyor bile, gayet güzel. Bu asansörümüzün de tamirini bugün de yaptık. Sonraki bölümde asansörün kabinini tamamlayıp kuyusuna geçeceğiz arkadaşlar. Bu videodan bu kadar. Görüşürüz.